Arkadaşlar. Ben Spider-Man. Ama Steve. Evet arkadaşlar, bugün kendime bir tane mod tasarladım ve içinde sadece bir şey var. Çok zor çünkü. Mod tasarlamak çok zor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi o içindeki şeyi göstereceğim ama ilk önce bir tahmin edin be. Tahmin edin. Süre veriyorum. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Gösteriyorum. Dırın, dırın. Elytra. BR yazıyor üstünde. Bu bütün renkler anlamına geliyor. Evet arkadaşlar, çok güzel bir elitra yaptım kendime. Nasıl yaptım göstermemi ister misiniz? Göstermeyeceğim, bana ne bana ne. Göstereceğim, göstereceğim. İlk önce biraz kullanayım şunu ya. Ne yapıyorsun ya? Elytra'yı kullanamayan ben. Çok güzel görünüyor. Tabii arkadaşlar, daha birçok çeşit Elytra yapabilme şey var. Sadece Elytra değil. Çoğu şey, kılıç. Mesela Ender incisi teleportlanmaya yarıyor. Onun görünümünü değiştirebilirsiniz. Kendiniz editleyebilirsiniz onu. Çok güzel uygulama bence. Şimdi göstereceğim size. Oo, ne buldum? 8 tane mi? Ne? 1 öldür. 1 2 3 4 5. Yakabilecek miyiz? Hayır. <laughs> Yakamayacağız. Gördüğünüz gibi, çünkü buralarda halıyan obsidyen var. Evet arkadaşlar, şimdi geçelim mi?
Geçelim mi artık? Nasıl yaptığıma. Lan elitra gitti lan. Yandı. Neyse artık modu nasıl yaptığıma geçelim. Evet arkadaşlar. Bir dakika, ben size bunu şeyde göstereyim. Bakın arkadaşlar, Addons for Minecraft. Size bunu şeyde de göstereyim. Play Store'da. Addons Minecraft for Minecraft. İlk önce arkadaşlar bu uygulamayı indiriyorsunuz. Sonra açıyorsunuz. Sonra arkadaşlar bak ben burada hazırlamıştım. Bunu sileyim. Şimdi burada artıya basıyorsunuz. Ve ne seçmek istiyorsanız, mesela elitra mı yapacaksınız? Buna tıklayın. Sonra burada hazır skinler var böyle. Ama şu ikisi premium. Ben kendim tasarlıyorum. Şunu seçiyorum ilk olarak. Sonra change texture. Onu da seçtim. Sonra burada edit'e basıyorum. Sonra şu tuşa basıp yakınlaştırıyorum. Şimdi şöyle bir tasarım yapmak istiyorum. Bir dakika. Arkadaşlar şuraya çıkmaması gerekiyor. Yoksa düzgün olmuyor. Tabi biraz yaklaştırırsanız daha kolay olur. Ben güzel bir şey yapmaya çalışıyorum. İnşallah güzel olur. Elytra güzel olmuş mu? Yorumlara göstereceğim. Yani yorumlarda yazın. Arkadaşlar linkini atmayacağım. Yani adını söyledim. Bu.
Uygulamanın linkini atmayacağım. Bunu da bulun yani. O kadar da şey değilsinizdir. O kadar da üşengeç olamazsınız. Yani aramaya üşenecek olmazsınız herhalde. Seçelim. Şöyle kaydıralım. Şöyle aşağı kaydıralım. Sonra kırmızı diyelim. Sonra burayı boyayalım. Orası siyah kalsın. Şu tuşa basıp kaydediyoruz. Şimdi buna edit diyoruz. Ben yine aynı. Arkadaşlar bu şey. Hani ikonu çıkıyor ya. Nasıl anlatsam. Hani böyle envanterden aldığınız şekli var ya. O nasıl göstersin onu şey yapıyor. Onu ayarlıyor bu. Dur bir dakika, dışarı çıktı. Oh. Tamam. Kaydet tuşuna basıyoruz ve şurada tik tuşu var arkadaşlar. Tik tuşu. Buna basıyoruz.
Yaramadı bak beni bitiren şeyin adı aşk, yol getiren.
Böyle reklam mı olur ya? Sonra arkadaşlar üstte export yazıyor. Sonra buna tıklıyorsunuz. Böyle şey, bir tane isim yazıyorsunuz. Mesela böyle de yazabilirsiniz. Her türlü kabul ediyor çünkü. Şunlara takılmayın. Onlara bir şey yapmanıza gerek yok. Buradan export diyorsunuz. Sonra böyle şeyler çıkıyor işte. Bekleyeceğiz. Sonra burada import to Minecraft. Şu. Bu tuş. Buna basıyorsunuz. Sonra Minecraft'a giriyor.
Gözümden geldi o ses. İçerik aktarmaya başlatıldı yazıyor. Oyna diyorsunuz. Bak. Başarıyla içeri aktarıldı diyor. Modunuzun adı yazacak orada. Ben sallama yazdığım için öyle yazıyor. Sonra yaratıcı yapıyorsunuz kendinize. Paketlerimden en üsttekini seçiyorsunuz. Sonra paketlerim en üstteki seç. Sonra oyna diyorsunuz. Ben niye Alex olmuşum ya? Neyse, Elytra'ya geliyorsunuz, bakın tasarladığımız gibi takıyorsunuz ve 10 numara 5 yıldız. Şimdi biraz da bunu açalım. Hep anam kafam vurdu. Uçmayı beceremiyorum ya. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay demeden önce abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.